Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Hı?
Hoş bulduk.
İyi misin bugün? İyi gözüküyorsun Ercan.
Şükür iyiyiz Esra Hanım.
Hı?
Şükür iyiyim.
Şükür iyisin. Ee, eşinin gerçek, eşinin hayatı ile ilgili gerçekleri öğrenmek sende nasıl bir etki yarattı?
Yani çöküntü etkisi oldu.
Hı?
Çök, çöktüm yani psikolojik olarak çöküntü etkisi yaptı bana.
Yani bir tarafta e, Eda e, Ağustos'un ilk haftası evden ayrılırken üç çocuğu yurda bırakması mı?
Ruhsal.
Üç çocuğu yurda bırakıp birinin yanına kaçması mı?
Hem o, hem o Esra Hanım çocuklarımı kuruma teslim etmesi hem de bu ihaneti kaldırılmayacak.
Hangisi daha ağır basıyor?
İhaneti ağır bastı bana.
Yani bir tarafta üç çocuğu yurda bırakıyor, öbür tarafta da başka biriyle beraber.
Aynen.
İkisinin arasında ihanet etmesi daha mı ağır?
Yani çocuklarımı yurda vermesi bana çok ağır koydu. Kendisinin gidip yani başkasıyla şey yapması, zaten ben onu sildiydim yaşta. Yani karşıma geçip insan gibi konuşup anlaşma taraftaydım ama işin ortaya yani başka boyutlar çıktı.
Çocukları yurda bıraktı ama hiç kimsenin yanına kaçmadı. Yine de Eda ile evliliğine bir şans verir miydin?
Ben bir kere şans verdim, burada beni istemedi. Ben senden tiksiniyorum diyor.
Tamam, hayır şu var. Çocukları yurda bıraktı ama kimseye de kaçmadı. Biz bu yuvayı kurtarabilirdik.
A, olsaydı olurdu Esra Hanım.
Hı hı.
Veyahut da kuruma veyahut da akrabasına gitseydi gene hayatımı yani istemese bile yaşa, yaşamaz, yaşardım.
Yaşardınız. Ama hem çocukları yurda bıraktı hem de X başka birinin yanına kaçtı.
Aynen Esra Hanım.
Ee, o zaman barışır mısınız?
Barış, barışırdım Esra Hanım.
O zaman başka birinin yanına kaçtı, yine barışır mıydınız?
Yok, barışmam Esra Hanım.
Barışmazdınız. Sizce en çok hangisine kızmalı sizin e, tüm bu davranışlarınızda?
Ee, şöyle söyleyeyim.
Ya da kızmalı, üzülmeli, sinirlenmeli.
Çocuğumu bırakıp gittiğim için kızabilir.
Hı hı.
Ee, annemin babamın yanına gitmediğim için kızabilir.
Resmi kurumlara gitmediğin için, devletin sana verdiği imkanlar.
Ondan için kızabilir Esra abla.
Hı hı.
Ondandır yani. Bir de tanımadığın bir insanın yanına gittiğin için kızabilir.
Yani peki size göre çocukları yurda bırak, bırakmak mı, e, terk etmek mi daha kötü yoksa başka birinin yanına kaçmak mı?
Ee, çocuklarımı bırakıp gitmek.
Diğeri değil.
Hı.
Diğeri daha olumsuz bir davranış değil.
Evet.
Yani çocukları yurda, şimdi yurt tabii ki devlet koruması önemli bir kurum ama bir tarafta ortada bir terk etme var ya, bırakma, e, gayet sağlıklısın, e, konuşurken de cin gibisin, değil mi maşallah, çene suyu çorba, yani çok güzel kendini ifade ediyorsun, çatır çatır da hakkını savunuyorsun, e, elin kolun sapasağlam, yani hayatta senin e, bir engelin var mı çocuklara bakmamana dair?
Evet. Evet abla. Evet abla. Evet abla. Evet abla. Aynen. Evet abla. Evet. Hayır. Hayır.
Herhangi bir durumun yok.
Evet.
Hiçbir problem yokken senin çocukları terk etme sebebin ne?
Yok.
Bak, bakacak durumum olmadığı için.
Başka bir kişiyle hayat kurmak için.
Ekonomik durumundan ziyade.
Çocukları falan umursamadı bu.
Ya çocukları umursamadığımdan değil, şöyle.
Umursamadı, bir anne olarak görmedi.
Eda'cığım bak, parayı her yerden bulursun. Ama vicdanı, sorumluluğu,
Başka hayatı yaşamak istedi.
Evet.
annelik duygusu ve fedakarlığı maalesef hiçbir yerden bulamıyorsun. Ya var ya yok.
Aynen abla. Evet abla.
Olmayan ne yapıyor? Çocuğu engel olarak görüyor.
Evet.
Buradaki asıl mevzu ne biliyor musun? Şimdi ben erkeklerin şu e, tavrına da sinir oluyorum.
Evet abla.
Çocukları bıraktı gitti ama ben Eda'ya bir şans verebilirim ama başka birine gittiyse olmaz. Hayır, o çocuklarını terk ettiği gün sana ihanet etti. Başka bir adama gittiği gün değil.
Zaten o bana koydu Esra Hanım.
Siz ihaneti, siz ihaneti yanlış konumluyorsunuz.
Bana o koydu zaten en son.
İhanet nedir biliyor musun? Doğurduğu çocuğa vurmaktır. İhanet nedir biliyor musun? Yetiştirdiği çocuğa bakmamak, ihmal etmek, ona şefkat göstermemek, özeni göstermemek, aile kurumunu ayakta tutmamak ihanettir.
Gale siz.
Diğeri başka bir eylem.
Aynısını ben yapsaydım ne tepki alırdım?
Hayır, sen ona daha çocukları bıraktığı gün benim seninle bundan sonra aynı ortamda nefes almam mümkün değil. Benim böyle bir vicdansızlığa tahammülüm yok demen gerekiyor.
Ee,
Sen bunu demedin. Size çocukları da bırakabilir, yeter ki başka birinin yanına gitmesin. Bu değil.
Ben onu,
İhanet bu değil. İhanet çok daha başka yerlerde ve önemli noktalarda.
ben çocuklarım annesiz büyümesin diye kabul ettim ben.
Hayatım yurda bırakmış zaten. Annesiz bırakmayı göze almış.
Ercan Bey,
Piş,
Bak, annesiz bırakmayı göze almış diyorum sana.
daha önce de bakın.
Dediğimi anladın mı? Senin ihanet algınla benim ihanet algım birbirinden farklı. Çocukları insan ekonomik sıkıntıdan değil, başka sebep bakmak istemedin. Doğru mu?
bakmak istemediğimden değil Esra abla.
başka bir hayat yaşamak istedi.
Ee, Esra abla ben bir şey açıklamak
Baskı altında durmayacak
Yapmayın Allah aşkına.
istiyorum.
diye.
Babasına gider bak bakar, orada kalır bakar.
Ben
Onu babanların yanındayken onlar bakar, sen çalışırsın. Kendine de çocuklara da faydan olur.
bir şey söyleyebilir miyim? Ben bir karar aldım. Çok düşündüm, çok şey yaptım. Ee, benim kararım şöyledir. Ee, ben annemin, babamın ve çocuklarımın yanına dönmeyi istiyorum.
Ne zaman aldın bu kararı?
Ben istemiyorum.
Ee, üç dört gündür konuşuyordum.
Çocuklarımın yanına dönmesini istemiyorum.
Kimle?
Kendi aramda, e, babam kendi içimde e, birazcık babamla da dertleştim.
Kendi içinde.
Kızım senin gittiğin yol doğru değil. Yani gel çocukların yanına, hem çalış çocuklarına bak.
Sen kuruma atıp gittiğinde mi?
Ondan dolayı
Ama sen bana dün burada ne dedin?
Kuruma atıp giderken ana olarak düşünecektin sen onu.
Abla bana iş ver, iş bul dedin.
iş, iş için çalışmam.
Ben dedim paramı kazanayım, bu parayı kazanır bir de bu parayı kazanırken de dedin, ben bu adamı bir tanıyayım dedin.
Sonradan pişman olup da gidecek yerin olmadığı için anana gidiyorsun, babangile gidiyorsun.
Ee, ben kararımı değiştirdim. Annemin, babamın yanına ve çocuklarımın yanına dönmek istiyorum.
Ben istemiyorum çocukların yanına dönmek.
E Eda şimdi bir şey söyleyeceğim.
Seni ana olarak görmüyorum ben.
Baban sana nasıl güvensin?
Efendim?
Baban sana nasıl güvensin?
Ben onun ona sözünü verdim. Bir daha yapmayacağımı.
Nasıl verdin?
Bir daha olmayacak.
Bir kere yapan her zaman yapar.
Sözüm sözdür, bir daha asla kesinlikle böyle bir şey yapmayacağım.
Bir kere yapan her zaman yapar.
Çalışıp çocuklarıma bakacağım dedim.
Sen bir aile kuramazsın. Bir çocuklar ana olamazsın.
Ya çocuklarımı babam bana da vermesin.
Olamazsın.
Babam da kalsın, yine çalışır yine bakarım. Ama ben ailemin babamın yanına dönmek istiyorum.
Olamazsın. Ben istemiyorum. Çocuklarım yanında durmanı istemiyorum.
Ne zamandan beri? Size hayır dediğinden beri.
Recep'e kaçtığından beri.
Ercan Bey bakın siz e, Cumhuriyet Başsavcılığına Konya'da diyorsunuz ki, değil mi?
Evet abla.
Çocukları bırakıp gitmesinden önce de sizin aile olarak tanımladığınız yer aile değil. Vahşet yuva ya, vahşet yuvası, şiddetin olduğu bir yer. Bak tanımladığımız şeye bakın. Bunlar sizin cümleleriniz. Lütfen yalansa yalan diye söyleyin. Eda kızımın boğazını sıkarak yatağın üzerine fırlattı.
Doğru.
Kafası neredeyse duvara gelecekti.
Doğru abla.
Oğlan da açtı, altı kirlenmişti ama altını değiştirmeyi reddetti. Oğlumun altını ben değiştirdim.
Ben ilgilendim her şeyle.
Eşim sürekli şiddet uygulardı ama annedir diye hiç bugüne kadar şiddet
Telefonda.
Yani yuvamız
uygulayan Eda'yı şikayet etmedim diyorsunuz.
etmedim.
Gözleriniz şiddet uygulayan anneyi neden gördü, size eş olsun diye mi?
En Hayır, bir aklı başına gelir, kendini toparlar.
Ne zaman gelecek? Bir buçuk yaşındaki çocuğa şiddet uyguluyorsa, altını değiştirmiyor, yemek vermiyorsa, siz şehir dışındaysanız, iki buçuk yaşında tamam büyüttünüz, balkonlardan düşen çocuklar da var.
İki buçuk yaşında Hülya Hanım.
Anne ne zaman aklı başına gelecek?
Ya kendisi ilaç tedavisi görecek, psikolojik tedavi görecek.
Ha.
Kendi isteğiyle.
Sonra size dönecek.
Yok, dönme değil. O zamanlar, o zamanları söylüyorum ben.
İki gün önce Esra Hanım'a dönsün dediniz siz.
Hayır.
Dönsün dediniz.
O normal
Kaçtıktan sonra da bak boş...
Normal kaçıştan bahsediyoruz orada.
kaçma.
Öbür anormal kaçıştan bahsetmiyoruz.
Kaçtıktan sonra istemiyorum dedim.
Bu arada baba Neşet Bey telefon hattında. Neşet Bey hoş geldiniz.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Esra Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, şu anda canlı yayındasınız. Ee,
Esra Hanım, Allah rızası için, Allah rızası için şu Ercan'ı adam diye karşınıza alıp da
dakika Neşet Bey, bu bir dakika
konuşturuyorsanız kapatıyorum telefonu. Kapatıyorum, konuşuyorsa kapatıyorum.
Yalan söyleme,
Ercan'ı, Ercan'la
Kapatıyorum telefonu, kapatsın.
gerçekleri anlat.
Bak kapatsın telefonu, çenesini kapatsın bak.
Neşet Bey,
Yemin...
Neşet Bey, Ercan'a bugün niye öfkeli olduğunuzu öğrenebilir miyim?
Buyurun.
Çünkü kızınız, tabii,
Ben bir saniye, ben bir saniye söyle söyleyeyim. Benim bak, benim orada kızım, ben seni dinliyorum. Orada dedi ki, ben dün ben aradım, konuştum, dedim ki bak senin o programda işin yok.
aynen.
Ben o Ercan, beni dinliyorsan ben sizi dinledim. O Ercan Çocuklarla sahip çıkmamış, çocuklarının kaç yaşında olduğunu bilmiyor, ne yaptığını bilmiyor. Şu ana kadar sekiz, bir saniye, bir
Tamam, doğru.
iki bin yirmi iki.
saniye, sekiz yaşına kadar, sekiz yaşına kadar onu ben beslemişim, onun bebelerinden benim yedi sülalem beslemiş. Ercan'ı, Ercan'ı diyorum ki senin öyle bir işin yok.
Doğru.
O sana nafaka davası açıyormuş. Çıksın, açsın nafaka davasını. Sen ben senin çocuklarını kabul etmişim. Sen de oradan çıkacaksın. Sen de oradan çıkacaksın.
Hı hı.
Eda, Esra Hanım, Esra abla benim kimliğimi iade edin. Ben konuşmuşum Eda'yla. Benim yanıma çıkıp geliyor. Ben kabul ediyorum, o gelsin benim yanıma Ercan.
Neşet Bey boşanmadan nasıl gelecek yanınıza?
Analar kaç neler doğurmuş gelsin benim yanıma.
Niye boşanmasını istemiyorsunuz?
Boşanacak işte, gelsin boşansa açsın davasını diyorum ben de.
Oraya gelsin, orada açsın davasını.
Evet, evet, evet.
Peki ben de bir soru sormak istiyorum. Ee, Eda evden e, giderken çocukları size bırakmak yerine yurda bıraktı.
Buyurun. Evet.
Bunu yapmasının sebebi nedir? Size güvenmediği için mi? Yoksa siz onun gidişine engel olduğunuz için mi?
Ercan'a güvenmediği için ama. Şimdi oraya çıkmış da, oraya çıkmış da Ercan'a
Bana güvenmediğinden değil.
Evet, Ercan'a
güvenmediği için.
Bana güvenmediğinden
güvenmediğim için.
Ercan'a güvenmediği için.
değil.
Ben burada sen şimdi dedesi olarak, anneannesi olarak, dedesi olarak çocukları alıp yurda verdikten sonra üç hafta sonra benim haberim oluyor. Bana arıyorlar beni, diyorlar ki senin çocukların torunlarını yuvaya vermişler.
Peki çocukları, Neşet Bey şunu anlamaya çalışıyorum.
Ben de gidiyorum insanlık namıyla alıyorum. Hani o erkek de bebelerini niye vermiş? Niye uzaklaştırmamış?
Çocukların yurda bırakıldığını sen babanı arayıp baba ben gidiyorum, e, adresimi de söylemeyeceğim, X bir yere gidiyorum, çocukları yurda bıraktım dedin mi?
Evet.
Hayır.
Ee, hayır demedim.
Ben dedim.
Ee, babam neredesin diye söylediğinde, aradığında yerimi hiçbir şekilde belli etmek
Ben aradım.
Tamam.
istemedim.
Buyur.
Çocukları yurda bıraktığını söyledin mi?
Söylemedim.
Sebep niye söylemedin?
Ee, söyleyemedim. Çünkü gururuma yediremedim.
Niye söyleyemedin?
Söyleyemedim.
Bak çok önemli bir şey bu.
Çünkü yaptığı,
Çocuklarınızın, bak insanlığın yarını ya senin çocukların, bu toplumun bir parçası ya.
Evet, aynen. Evet.
yaptığından
Evet abla.
Bunlar kıymetli ya,
dolayı söyleyemedik utancından.
Evet abla.
böyle el üstünde taşınmalı ya. Sen babacığına, senin bugüne kadar çocuklarına bakan, sana bile, kocana bile
Evet abla. Evet.
Esra Hanım.
güvenmeyen babacığına bu gerçeği niye
Evet.
Esra Hanım.
söylemedin?
Çekindim.
Esra Hanım.
Çekindin.
Evet.
Es,
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.